Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle World Hardest Game videosu çekiyoruz. Maalesef kanala uzun süredir video gelmiyor arkadaşlar. O yüzden sizler için özür dilerim. Ses varmış. Ses kapı, ses kapı. Uzun süredir video gelmiyor. Sizler için özür dilerim. Bundan sonra videolar gelmeye devam edecek. İnşallah bir sorun çıkmazsa. Arkadaşlar kanala abone olmayı da unutmayın yani. O kadar uğraşıyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Neyse oyunumuza başlayalım. Bak sizce arkadaşlar kaça kadar gelelim? 30 bölüm var. Hem de süre tutalım, gelin. Süre tutalım. Saat. Kaç dakika süre olsun? 15 dakika. 15 dakikada ne kadar? 96 saat mi? Neyse. Arkadaşlar başlatmadan önce tekrar söylüyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizce kaça kadar gelelim? Yorumları bekliyorum. 3, 2, 1 başladı. 15 dakika sürem var. Hadi bismillah. Başladık. Arkadaşlar ben bu oyunda 20'ye kadar gelmiştim de sonrasını boş verin. Neyse hadi devam. Arkadaşlar şu sağ üstte olan Deat ölüme sayımız. Bakalım 15 dakikada nereye kadar geleceğiz. Lan. Abi şşş. Uf. Hadi. Tamam, go. Lan. Aldım. A.
Hop. Hop. Easy. Bekle. Go. Hadi. Yes. Bura kolay arkadaşlar. Bura cidden bura kolay. Hop. Ölüyordu mu? Tamam, gir gir gir, araya gir, araya gir, bekle bekle gir. Hop. Şuradan. Hop, Allah. Öldük. Hadi. Gir araya. Arkadaşlar başka ne videolar gelsin onları da yorumla belirtmeyi unutmayın. Yani mesela Valorant, işte PES falan. Ya da Minecraft, Roblox. Hadi bekle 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 gir. Ya gir şuraya. Bak şu iki yer kolay. Bak şuralar kolay. Şurada hop cici. Bekle bura biraz. Yukarı git. Tamam. Şuraya bir gir. Git aşağı, gir şuraya. Al şunu. Aşağı in hadi. Ne yapıyorsun? Hayır. Hayır. Hayır ya. Arkadaşlar o yeşil yere girseydim geçiyordum ya. Ya. Bu ne ya? Şuraya bir çerez, şuraya bir yapak. Güzel. Ve bitti. Oo, bura bayağı zor. Bura beyin yakıyor ya. Aman sizler için yapmaya çalışacağım. Yapamadık. Dur. Git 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 geliyor. Oğlum niye basmıyor lan? Tuşa basmıyor ya. Ya. Şurada şöyle yapacağım, bekle. Lan ben buraya yapıyordum.
Galiba yapıyorum. Hadi. Gir buraya. İn aşağıya. Buraya gel. Gir gir gir. Gel. İn aşağıya. Hayır. Lan ben niye aşağıdan gitmedim ya? Ve arkadaşlar ben aşağıdan gidecektim. Cidden aşağıdan gidecektim. Sizce 15'e kadar gelebilir miyim? Bence gelebilirim. Bence gelirim. 15 dakikada 15 dakikada 15'e gelmek bence iyi. Arkadaşlar bu oyun 15'ten sonra acayip zor. Abi tövbe tövbe. Sakin ol. Gir şuraya. Tamam tamam tamam, güzel. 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 Hadi. Girmeyeceğim oradan. Güzel, bitti. Arkadaşlar burada var ya o kadar iyiyim ki. Yani hızlı gidiyorum. İyi demeyelim de hızlıyım yani burada. Ben burada bir ara 50 kere üst üste 50 kere ölmüştüm ha. Tamam. Okey. Hop. Hop. A. Hop gir şuraya. Al şunu. Abi çok hızlı davrandım. Şuraya gir. Şuraya. Tamam. Aa. Ben niye heyecan yaptım? Bakalım arkadaşlar kaç. 6 dakika olmuş, tamam. 6 dakikada 9'a mı geldik cidden? 46 kere ölmüşüz. Abi ben niye burada ölüyorum şu anda? Hayır. Abi ben çok ters anda atladım ya. Al bekle ya. Üf, yapacağım.
Ya herhalde biraz burada biraz bayağı takıldık. Go! Go! Yes. Hadi. Go. Hayır. Abi şurayı var ya bak. Burayı geçiyorsun. Şurada ölüyorsun ya. Her yeri geçiyorum böyle. Sonunda ölüyorsun. Daha oynayasın gelmiyor ya. Ben şu anda var ya arkadaşlar ya, 6 F4'e basasım var cidden. Niye olmuyor? Hoppala. Hoppala. Hop. Hadi. Hadi. Geliyor. Geliyor. Gel ya. Şaka mı bu ya? Sonda ölünür mü abi? Sonda. Hop. Abi nasıl? O alt üstteki nasıl vurdu bana? Nasıl? Hep şurada ölüyoruz var ya bak. Şu yere yan şey konuşamadım. Neyse. Okey. Ben niye burada öldüm? Allah Allah. Dur kendime gelmem lazım. 15 dakika demiştik değil mi? 15 dakikada 15'e kadar. Ya. Abi var ya tam geldiğinde niye çıkıyorum ben onu anlamadım ya. Görüşürüz. Hop. Hop. Tamam. Hop. Abi şurada ölme ya. Ya şurada. Abi. Ya ben ne yapıyorum?
Hop. Hop var ya, orada geçemeyeceğim diye korktum. Neyse. Hop. Çarpma çarpma. Ya ben niye sonda ölüyorum? Oyun. Bana kumpas kurma. Bak ölürsem var ya. Arkadaşlar bir nefes alma süresi olabilir mi? Bir. Tamam. Nefesimizi aldık. Artık paramparça edeceğiz parkuru. 4 dakika mı kaldı ya? Başlattım. Paramparça. Benim hatam orada, benim hatam. Tamam, bu sefer parkurun hatası yok, benim hatam. Tamam. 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 İşte bu. Hadi. Tamam, bura. Artık o kadar da bum. Aa, nasıl ya? Biraz uzun bastım orada ya. Abi. Hadi, hadi. Of. Of hadi. 11. 4 tane kaldı hadi. Gir, git, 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 git. Al onu, al, al, git, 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 git. Git, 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 git. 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 Yes. Bitti. 12. 3 tane kaldı. 3 tane. Aa bak. Bu olmadı işte arkadaşlar. Bura var ya, o kadar gıcık ki. Ya burada ben bir ara deli olmuştum ya. Bir ara ben buradan şu yukarı gelsek aslında var ya, burayı bitiririz de neyse dur. Olmadı ya.
Oh, sonunda be. Biraz kızdım arkadaşlar. Yapmam lazım. Uf. Son anda hadi. Oba, bu ne? Bu ne? Arkadaşlar bir süreyi durduruyor. 15 dakika dolmuş mu? Maalesef. Başaramadık. 15 dakika nasıl oluyor 15? Maalesef arkadaşlar 15 dakikada 13'e kadar geldik. Neyse 15'e kadar gelene kadar oynayayım ben. 15'te bırakacağım. Hadi. Kolay aslında burada bir saniye. Hadi. Ah, geçemedik ya orada. Orada. Go. Peki şöyle yapacağım.
Hadi. Ah. Ah be. Nasıl yapamadık ya? Yapacağım. Abi şu ortadaki şeyler çarpmasa. Hadi. Aa. Yapamıyorum. Yapamıyorum. Harbi yapamıyorum. Abi. Abi. Hadi. Abi niye ben ucunda ölüyorum ya? Abi ya. Oğlum orada beynim yandı lan. Yes! Son anda geçtim. Bekle. O yukarı gitsin. Go. Hadi be. Gitti. Girdi o gibi bitirdik. Lan nasıl? Tamam. Bu sefer olmadıysa artık. Ya. Şöyle dibinde mi kalacağız? Evet. Evet. Dibinde kalacakmışız. Go. 15'e geldik. Arkadaşlar 15'te. Neyse videomuz bu kadardı. Her diyecek bir şeyim yok. Oyun hakkında düşüncelerim çok zor arkadaşlar. Açıyoruz. Yani oyun çok zor. Oyunun linkini de açıklamaya bırakırım, Discord'un falan. Discord sunucum var, gelebilirsiniz. Linkler açıklamada olacak. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, bay bay.